Değerli izleyenler, üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde engelliler hayallerini gerçekleştirdi. Iğdır'da on bir engelli genç bir günlüğüne asker olmanın mutluluğunu yaşadı. Karabük'te de özel gereksinimli öğrencilerin sema gösterisi beğeni topladı.
Polislerle devriye attılar. Kendi tasarladıkları şapkaları sergilediler. üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde yurdun dört bir yanında etkinlikler düzenlendi. Iğdır'da on bir engelli genç jandarma kıyafetlerini giydi, yemin törenine katıldı. Terhis belgelerini alan gençler bir günlüğüne asker olmanın mutluluğunu yaşadı. Amasya'da Polis Özel Eğitim Merkezi'ni ziyaret etti. Üniforma giyen çocuklar Yunus polislerin motosikletleriyle bol bol fotoğraf çektirdi. Sinop'ta özel bireyler Yunus polisleriyle devriye attı. Kameralardan şehri izleyen gençler daha sonra polis ekipleriyle broşür dağıttı. Karabük'te engelli bireyler sema gösterisi yaptı. Öğrencilerin gösterisi büyük beğeni topladı. Mersin'de ise engelli bireyler atık maddelerle şapka tasarladı. Kendi tasarladıkları şapkalarla podyuma çıktı. Defile engelli gençlerin breakdance gösterileriyle başladı. Malatya ve Mardin'de de düzenlenen etkinliklerde özel gereksinimli bireyler gönüllerince eğlendi.